Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir oyun oynayacağız. Böyle bir oyun. Şimdi Brawl Pass'i etkin yapmamız için e, bu, bu oyunda bunu yapmamız lazım. Ben bunu yapmak istiyorum. Ondan shop'a giriyorum. P S G Shelly'de yani beleşe satmazsın. Satmazsın diye düşünüyorum. Ee, kaç? altı yüz. Benim daha beş yüz taşım var. Ee, pa Şimdi on bin var. Burada kaç var? on bin. Ama yetmiyor. Tamam. Bu tamam yetti. Bakın dokuz yüz doksan dokuz. Bilmem kaç. altmış beş. sekiz yüz oldu. Hmm. Daha taşım var da ama yetmez. Buna ana buna da yetmiyor. Buna ha, buna yetiyor. Tabii yetecek ona ya. Değil mi? Şimdi yirmi beş bu kadar pahalı mı olur ya? Şimdi biz nasıl paramızı yükseltiriz? Tabii de kutu, kutu açarak. Ben biraz oynadım, Rosa çıkmıştı. Ee, Brawl Pass'i etkin illa yapacağım. Ee, diğerini yapmıyorum, bilmem neye yapmıyorum. Sizin için bu oyunu silip tekrardan yükledim. Ben aslında yani Leon'u bile çıkartmıştım bu oyunda. Şimdi en o, o üç olmaz ya. Bizim biraz paraya ihtiyacımız var bizim. Ve Poco çıkıyor. Oynama yeri de burası. Bir tane bununla atalım maç. Ay niye harcadım ben boş boşuna ya. Ne çıkacak? Ben bunu... İlla Allah'tan para çıktı. Allah'tan para çıktı ya. Bir de para çıkmasaydı ben çıldırırdım. Kol. Hayır, reklam çıktı, olamaz. Ha, neyse ki buradan çıkılıyor. Çıktı. Aha, aç. Şimdi bizim bunu yapmamız lazım. İlla lazım. Şimdi ee, doksan beş. Tamam, biraz daha para çıksın. Tamamdır. Shop diyoruz. Kaç taneymiş? seksen tane alıyoruz buradan. Ee, yüz seksen nedir abi? sekiz tanesi yüz seksen T L'ymiş ya. Şimdi biz bir dakika. Ee, bundan üç tane daha almamız lazım.
Vaş maşallah. iki bin taş için o kadar lazım. Ben bayağı bir kutu açayım. Hatta bu mega kutuyu da açalım. Aa, yedi taş aldık. Etkinleştirdim gitti. Etkinleştirdim gitti. Buradan Dynamite'ı alalım. Ardından ee, bu neydi ya? İngilizce okuyamıyorum bir şey. Hadi bir karakter ver bakalım. Beşte de bir şey vermedi. dört tane bonus, on tane. otuz tane oldu bile ya. Şimdi çok saçma bir olay var. İlerlemek için yüz kademe veriyorsun. Çok saçma değil mi? De, ya Dynamite. Ee, hadi bir karakter ver. Bir dakika. Ee, ne kadar? Hmm. Games. Hmm, bir dakika, aklıma mükemmel bir fikir geldi. Shop diyoruz. Ee, buradan bir video izleyeceğiz. Ben bunu buraya koyayım. Ee, bu arada like atmayı unutmayın. Ee, bir, elli like bekliyorum yani. Ne olur like atın ya bana. Daha yeni yeni demeyeyim de böyle atma atmayayım da. Ee, bilmiyorum ya, atın siz. Uf. Yani atmazsanız ben ne yapayım ya? Ben, ben YouTube'u bırakırım. iki bin tane alıyoruz. Çok sıfır var onda. Şimdi bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bizde bir, iki, üç, dört. Bunda da dört tane var. Ama da hala. yüz yetmiş taş alsam. Aha. otuz ala ala ala. Bakalım kaç tane otuz alacağız. Hazır mısınız? Sonra geri satarız ya şuna. Ya da buna satarız. altmış daha az oluyor be, ben de yapmam daha iyi.
Karakter çıksın değil mi? Karakter çıkmıyor bir türlü. Ya ama olmaz ki böyle. Ya Rabbim. Bir dakika bekleyin. Tamam geçtik. Geçtik. Bu dönsün böyle. Kap kap. Ha? Kapanmadı. Ay vermedi. Altı tane de bonus alıyoruz ya. Şu kutudan bir karakter çıkmadı ya. Adımızı bir de bu arada ben Brawl Stars videoları da yayınlıyorum. Bir dakika ya. Ben bir şey merak ediyorum. Ha aynen. Oranı ben gözüküyor muydum acaba ya? Merhaba. Hayır ya olmadı, yine mi reklam? Olsun, biz buradan kapatırız. Aha. Bakalım. Çok az bir şey daha. Şimdi bakalım hangi şeyden açıyoruz. Bir tane küçük açıyoruz. yetmiş altın ne diyor? yetmiş altın nedir abi? Abi benim ben o kadar değilim. yetmiş altın ne ya? Al seksen altın. Al bunu. Bitti, para bitti. Yuh ya. Bu oyunun fiyatları uçuyor uçuyor. Uçuyor uçuyor havada uçuyor. Yetişemiyor kimse. Hoş. Şimdi bir dakika. Ben buna versem kaç taşım oluyor? O kadar. Geri gelip böyle olsam beş, beş, beş fazla almış oluyorum. An taktiği bulduk bak. Ver. Ne? Yüz taşım kaldı. Ay ay taktiğini senin Ali. Yedi karakterin vardı. Ne taktiği diyorsun ya?
Hocam zaten biz Brawl Pass'i etkin yaptık. Neyin kafasını yaşıyoruz ya? Biz Brawl Pass'i etkin yapmışız zaten. Neyin kafasını yaşıyoruz? Bakalım kaç dakika olmuş? Lan ne kadar olmuş lan? dokuz dakika olmuş, tamam. Ee, biraz daha oynayalım o zaman. Görüneyim mi? Görüneyim. dokuz dakika. Ee, son bitirişi mega kutuyla yapmak istiyorum. Aa, yankı sesi duydunuz, gördünüz, duydunuz. Bay bay arkadaşlar.